Sene bak ne
Evet. Tabii bizler de yeni başladık Yozgat'a. Ben daha önce
Hayırlı uğurlu olsun. Nerede? Dolayısıyla bütün Mehmetçiklerimize en büyük sevgimiz devam etmektedir. Türkiye'mizi de çok seviyoruz. Yozgat İç Anadolu'da bir güzel şehrimiz. Biz bu şehre çok evvelisinden gönül bağlayan, sempati duyan bir kişiyim gençlik yıllar, gençlik yıllarımdan.
Ne mutlu bize.
Milliyetçi, muhafazakar bir şehrimiz.
Aynen, evet.
Biz de e, o düşüncelerle büyümüş, kendini buralara kadar getirmiş bir kişi olarak Yozgat'a bir gün ne gün gideceğim diye içimde uhde vardı.
Ne güzel.
Kısmet bu defa oldu. Dolayısıyla Yozgat halkına en derin sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Burası milliyetçilerin yatağıdır.
Evet, kesinlikle.
Doğu, evet, İç Anadolu'da devamlı bir nabız veren bir şehrimizdir. Biz de ona uyduk ve buraya geldik. <laughs>
Ne mutlu bizlere. Tabii bizler de sizleri e, Yozgat'ta ağırlamaktan duyduğumuz memnuniyeti ve mutluluğu ifade etmek isterim. E, gerçekten Yozgat Anadolu'da söz yerindeyse Anadolu'nun perçini diyebileceğimiz bir nokta. E, bizim için de burada görev yapmak, e, ben hep söylüyorum, bir ayrıcalık.
Değerli arkadaşlar, Yozgat Valiliğini ziyaret ediyoruz. Yozgat şehri benim için ta liseli, üniversiteli yıllarımdan beri sempati duyduğum bir şehirdi. Çünkü burası e, Türk milliyetçilerinin harman yeri olduğu ifade edilirdi. Biz de onu gözlemledik. Dolayısıyla bu şehri inşallah bir gün ziyaret ederim. İlk defa Yozgat'a geliyorum. Çok geciktim esasında. Ama bilinçli bir ziyaret oldu. Dolayısıyla Yozgat İç Anadolu'da nasıl önemli bir şehirse bugün Kıbrıs Adası da Doğu Akdeniz bölgesinde Türk milleti için çok önemli bir ülke durumundadır ve Doğu Akdeniz'de Kıbrıs davamız çok ileri boyutlarda e, savunulmaktadır ve milli davanın gereği olarak da biz orada Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Devleti'ni ilan ettik ve bu devlete ne mutlu Türk'üm diyen herkesin sahip çıkması lazım ve bu yüreğinde ne mutlu Türk'üm diyene ifadesini taşıyan insanların Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni ziyaret etmesini bekliyoruz. Yozgatlıları da bekliyoruz. Ben Yozgat'a, İç Anadolu'ya çok önem veren bir kişiyim. Yozgat, Kayseri, Tokat, Çorum, bunlar benim için fevkalade önemli şehirler. Dolayısıyla milli davamızda Kıbrıs'ta ileri boyutlarda hem Cumhurbaşkanımız tarafından hem Anavatan Türkiye'nin Cumhurbaşkanı hem de hükümetimiz tarafından ciddi bir şekilde desteklenmektedir. Davamız birdir, ülkümüz birdir.
Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti de bizim milli devletimizdir. Bu devletten bizim vazgeçmemiz artık söz konusu değildir. Dolayısıyla hem devletimize hem ordumuza sahip çıkarak ve hem denizlerde de haklarımızı koruyarak, Kıbrıs adasında da haklarımızı koruyarak yola devam edeceğiz. Bütün dünya uğraşsın, dursun, bize en büyük bizim için anavatan Türkiye'dir. Ne Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'dir, ne Avrupa Birliği'dir. En büyük Türkiye'dir ve Türk dünyasının birlikteliğidir, beraberliğidir. Yola devam edeceğiz. Nerelerden geçtik, nerelere geldik, bundan sonrası daha kolaydır diye inanıyorum.
Peki. Kıymetli arkadaşlarım, ben her şeyden önce biz e, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyetimizin kıymetli Meclis Başkanlığı ilimizde ağırlamaktan duyduğumuz memnuniyeti ifade etmek isterim. Tabii Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ad üzerinde olduğu gibi bizlerin bir parçası, bizlerin kalbi, bizlerin bir yanı. Ee, az önce kıymetli başkanımız orada yaşananları tarihsel süreç içerisinde özetlediler. Yaşanan acıları ve gelinen noktayı e, özetlediler. Ben bu vesileyle de tabii orada e, anavatanın bir parçası, bir e, kalbimizin bir parçası olan Kıbrıs'ımız için canını feda eden şehitlerimizi rahmet ve minnetle anıyor ve Kıbrıs'ımızın, Kıbrıs, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Devletimizin bugünlerinde emeği olan bütün e, geçmişimizi minnetle yad ediyorum. Tabii Sayın Başkanımız burada sağ olsunlar, kıymetli başkanımız Yozgat'ımıza dair çok çok güzel, e, kalbimize dokunan, gönlümüze dokunan güzel cümleler kurdular. Bir kez daha sayelerinde gururlandık. Hem gelişleriyle mutlu olduk hem de cümleleriyle inanın Yozgat ve Yozgatlılar olarak bizler de gururlandık. Bu vesileyle ben kendilerine teşekkür ediyorum. Ee, tabii dönüşte de e, kıymetli Cumhurbaşkanımıza, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanımıza ve oradaki Kuzey Kıbrıs e, Türk halkına, gönüldaşlarımıza, soydaşlarımıza buradan saygı ve e, selamlarımı arz etmek istiyorum. Bu vesileyle tekrar başkanımıza hoş geldiniz diyor. Yine bu e, güzel cümleler için, Yozgat'ımıza dair güzel cümleler için de teşekkürlerimi arz ediyorum.
Sağ olun.
Abi. Gelin bakın arkadaşlar.
Adada bekledik. Bunlar bize bekledim de gelmedin. Hiç mi beni sevmedin? Güle güle demedik. Uğurlar olsun demedik. Gözyaşı dökerken bir gün tekrar geri geliriz diye beklemeye başladık. Ve Mücahit'le Mehmetçik orada tekrar buluştular. Ve Kuzey Kıbrıs toprakları üzerinde Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti kuruldu. bin dokuz yüz altmış yedide Süleyman Demirel Başbakanken almış olduğu kararı rahmetli Ecevit Bey, o zaman rahmetli Profesör Doktor Necmettin Erbakan hocamız yürürlüğe koydular ve Türk ordusu Kıbrıs'a geldi.
بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل
Vatanımızın ilelebet payidar olması için vatan uğrunda canlarını seve seve veren aziz şühedanın da ruhları için Allah rızası için El Fatiha.
Şehitlikleri ziyaret ediyorum. Çünkü onların bize emaneten bıraktığı bu vatan, bu devlet, cumhuriyet, özgürlük mutlaka sahip çıkılması gerekir. Şehitlerin ruhlarını şad etmek için mutlaka onları unutmamak lazımdır. Unuttuğumuz zaman o zaman nankörlük yapmış oluruz. Şair ne dedi? Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda. Şu heda fışkıracak, toprağı sıksan şu heda. Canı cananı, bütün varımı alsın da hüda. Etmesin beni vatanımdan dünyada cüda. İşte o aziz şehitlerin emanetidir bu topraklar, bu vatan bize. Onun için biz şehitlerimize sahip çıkacağız. Gazilerimize sahip çıkacağız. Bunları yapmazsak olmaz. Olma, olmaz. Onun için Türk insanı, ne mutlu Türk'üm diyen herkes şehitlerine sahip çıkacak. O zaman şehitlerimizin ruhları şad olur. Yattıkları yerler nur olur inşallah. Onun için yola devam edeceğiz. Yani bir başka şairin Çanakkale'de ifade ettiği dur yolcu bilmeden gelip bastığın bu toprak bir devrin battığı yerdir. Eğil de kulak ver bu sessiz yığın. İşte Yozgat'ta şehitlerimizin yattığı yerdir. Ruhları şad olsun.
Ruhları şad olsun. Sağ olun.
Enemil'le ilgili bir uygulama şeyi var. Emniyetin de ihtiyacı olan bizim üniversitemizin de. Dizlerde, eklemlerde vesaire bir uygulamayı biz şu an e, bazı neden